Öncelikle herkese merhaba, ben Ruveyda Zülaloğlu. E, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde Psikoloji üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün T üç Vakfı e, kapsamında Eğitmen Mentör Burs Programı için bu videoyu çekiyorum. Benden cevaplamamı bekledikleri soru Deneyap öğrencilerine e, kendimden ne katabilirim ve hangi özelliğimle onlara rol model olabilirim sorusu. Öncelikle sadece üniversite yıllarımda değil, genel hayatıma baktığımda psikoloji bilimiyle ilgilenen bir insandım. E, bu sayede insanları her zaman daha iyi anlayabildiğimi ve onlarla çok daha iyi empati kurabildiğimi düşünüyorum. E, bu bağlamda Deneyap öğrencilerine de katabileceğim en güzel şeyin e, onları her zaman anlayan ve e, bu zorlu milli teknoloji hamle serüvenlerinde her zaman sorunlarına çözüm bulabilecek, gelip rahatlıkla konuşabilecekleri e, bir mentor olmaya çalışmam diyebilirim. Ama bu katkıların sadece benim tarafımdan ibaret olmadığını da farkındayım. Aynı zamanda onların da bana katacakları çok değerli bilgiler olduğunun farkındayım ve e, karşılıklı bilgi alışverişi şeklinde ilerlemenin daha kıymetli olacağını düşünüyorum. Onlara e, en çok hangi özelliğine rol model olmak istediğime gelirsek vicdanım ve empati yeteneğim diyebilirim. Böyle serüvenlerde insanların hırsının çok fazla ön plana çıktığının farkındayım ama ben asıl önemli olanın insanlık ilişkilerimiz olduğunu düşünüyorum. Kazanmak tabii ki önemli ama tek kriterimiz bu olmamalı bence. Takım arkadaşlarımızı hayal kırıklığına uğrattıktan sonra, onların hakkına girdikten sonra kazanılmış bir zaferin hak edilmiş bir zafer olduğunu düşünmüyorum. Bizim amacımız özgüvenli, kendinden emin ve kendi hakkını savunduğu gibi başka insanların da hakkını savunabilecek e, Müslüman birer nesil yetiştirmek olmalı bence. Gerçek e, zafere, yani milli teknoloji hamlesi süresince gerçek zafere e, ancak bu şekilde ulaşabileceğimize inanıyorum. Ekibimdeki öğrencilerime çalışmalarının başından itibaren kimi zaman çok zorlanabileceklerini, ancak bu zorlukları takım arkadaşlarının desteklerini alarak ve elimizdeki imkanları şükrederek e, güçlü bir mentaliteye erişebileceklerini anlatmayı hedefliyorum. Aynı zamanda kazanmanın tek koşulunun e, çalışmanın geçerli olup olmaması değil de daha çok e, arkadaşlık geliştirdiğimiz arkadaşlık ilişkileri, edindiğimiz bilgiler olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda da e, onları sürekli bu şekilde bilgilendirerek onlara rol model olmayı hedefliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.